Merhaba, Alev Yaman ben. Gıda mühendisiyim. 2006 Çanakkale 18 Mart Üniversitesi mezunuyum. 2006'dan bu yana 15 senedir et sektöründe çalışmaktayım. İlk çalıştığım iş yerinde 2 sene gıda mühendisi, kalite mühendisi olarak çalıştım. İkinci çalıştığım şirkette 7,5 sene kalite mühendisi, gıda mühendisi, üretim müdürü, kalite müdürü olarak çalıştım. Çeşitli pozisyonlarda. Daha sonrasında Aytaç Gıda, Yıldız Holding'e bağlı firmada halen çalışmaktayım. Et sektöründe çalışmaya nasıl karar verdim? Aslında ben bütün okul döneminde yaz aylarında bulabildiğim bütün staj yerlerinin tamamında staj yaptım. Normalde 2 staj, 3 staj yapsanız yeterli oluyor. Ama ben her yaz dönemini değerlendirdim. Bir yaz döneminde de et sektöründe bir firmada staj yaptım. Bu firmada çalışırken, staj yaparken pazarlama tarafında bir proje vardı. Duysal analizlerle ilgili. Bunlarla ilgili firmada bir proje yaptım. Proje yapınca bu yönetimin ilgisini çekti. İlgisini çekince okul mezunu olduğunda bizimle çalışır mısın dediler. Tabii ben et sektöründe de o stajın dışında, okulda gördüklerimin dışında herhangi bir şey bilmiyordum. Ama ilk stajdan edindiğim bilgi biraz zorluydu. Zorlu oluşunu birazdan anlatacağım. Daha sonrasında okul bittiğinde bazı ailevi sebeplerden dolayı hemen işi bulmam gerekiyordu. Ve bana ilk iş teklifini kabul ettim. Böylece ilk firmamda başlamış oldum. Bu firmada 2 sene çalıştım. 2 sene boyunca gece gündüz yani hiçbir şey bilmiyormuş gibi usta başlarından, çıraklardan, yöneticimden, gıda teknikerlerinden ne biliyorlarsa tamamını öğrenmeye çalıştım. Yani o 2 sene sanki bir 4 sene, 5 sene gibi geldi bana. Gecelere kadar çalışıyorduk çünkü. Burada şunu fark ettim. Okuldan mezun olduğunuzda gerçekten çok az şey biliyorsunuz. Bu az bilgiyle de birilerine, yıllardır bu sektörün içinde olan birilerine bir şeyler ispatlamanız için sizin de onların kadar bilgisi olması gerekiyor. Bunu kendinizin onlardan öğrenmesi gerekiyor. Bunları ikili ilişkilerle, onlara duyduğunuz saygıyla, onlarla birlikte çalışarak yapabildiğimi gördüm.
2 senenin sonunda terfi, yani başka bir şirketten beni terfi edilerek, yani istenerek başka bir şirkete geçtim. O şirkette de yine hiçbir zaman mesai gözetmeksizin, bunu iyi bir şey olduğu için söylemiyorum ama kendi gelişimime katkı sağladığı için söylüyorum. Çok çalıştım. Onlar da zaten çalıştığınızda patron şirketi olur, kurumsal şirket olur. Bu her zaman gözüküyor. Bu yüzden karşılığını her zaman aldım. Ama o şirketi her zaman kendi şirketim gibi gördüm. Kendi ailemin aile şirketi gibi gördüm. Yere düşen ufak bir eti düşürmemeye çalıştım. Bunların tamamını hem kendim hem de o şirketin faydaları için yaptım. Bunu yaptığınızda da daha sonrasında bunun karşılığını alıyorsunuz. Şu anda bulunduğum pozisyonda ki görevim personel yönetimi, üretim planlarının gerçekleştirilmesi, verimlilik, iyileştirmeler, inovasyon gibi projeleri arkadaşlarımla beraber yürütmek. Burası Aytaç Gıda, Yıldız Holding'e bağlı Aytaç Gıda tam bir entegre firma. Hayvanlarımız var, kendimiz bakıyoruz. Yem fabrikamız var, kesimhanemiz var, parçalamamız var, üretim tesisimiz var, paketlememiz var. Bunların tamamında çalışan gıda mühendisleri, veteriner hekimler bana bağlı çalışıyorlar. Onlarla beraber çalışıyoruz. İyi bir ekip olarak üretim birimini yönetmeye çalışıyoruz. Sektör zor mu diye sorarsanız kesinlikle zor. Et sektöründe işin içinde olmadığınız sürece, masa başında bir gıda mühendisliği yaptığınız sürece işin içinde olamazsınız. Bu mesleği de doğru düzgün yapamazsınız. Çünkü karkas haline gelmiş bir canlı, karkas haline geldikten sonra bile içine bazı mikroorganizmalar katarak yeniden bir ürün üretiyorsunuz. Bunun için yaptığınız işi çok iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Bu kontrolleri iyi bir ekiple yapabilirsiniz ya da kendiniz yapabilirsiniz. Her zaman böyle bir ekibiniz olmayabilir. O yüzden bizim et sektöründe gıda mühendislerinin çalışma alanı daha çok fabrikanın içleridir, üretimin içidir. Dışında kalarak ciddi anlamda uzakta kalırsınız. Bunların içinde olduğunuz müddetçe yaptığınız işten emin olursunuz. Benim yeni gıda mühendislerine de en çok söylemek istediğim şey bu. Daha çok şunu görüyorum. Mezun olduktan sonra bir bilgisayar, masa başında bir iş daha çok tercih ediyorlar. Ama hiçbir şekilde hiçbir yönetici, hiçbir patron bunu vermiyor. Her zaman bir şeyler Elde etmeniz için işin içinde ne kadar olduğunuzu bilmesi gerekiyor. İlk başta anlattığım gibi sizin içeride çalışan ustadan daha iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Mesleki bilgilerinizde, iş yerinde gördüğünüz, oradaki teknolojilerle, çalıştığınız insanların bilgileriyle, tecrübeleriyle ve bunları doğru yorumlamanızla. Bu yüzden iyi bir gıda mühendisi olmak istiyorsanız kesinlikle işinizi her koşulda, her şartta iyi bilin. Bilmediğiniz takdirde size güvenilmez. Sizinle iş belli bir süre yapılır. Daha sonrasında sizin yerine başkaları alır. Yaptığınız işten emin olun. Yaptığınız ürünlerden emin olun. Kendiniz yiyeceğiniz ürünü üretin. Ve bunlarla da ilgili her zaman mücadele edin. Siz doğru şeyleri söylediğiniz takdirde siz kazanırsınız. Kazanmama ihtimaliniz yok. Birincide belki olmaz, ikincide olmaz ama üçüncüde kesinlikle haklı olduğunuzu görecekler. Çünkü siz temelinde doğru olan bir şeyi savunuyorsunuz. Bir bilimsel açıklaması olan bir şeyi savunuyorsunuz. Asla savunduğunuz şeyler bilimsel amaçların dışına çıkmasın. Kar gibi ya da farklı bir amaç güden şeyleri savunmayın. Her zaman bunları savunduğunuzda ve çok çalıştığınızda işleriniz yolunda gidecektir. Buna eminim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim hepinize.
Merhaba arkadaşlar, ben Aycan Acet, 16 Mart 1990 Erzurum doğumluyum. Gıda mühendisiyim. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi, Kırklareli Üniversitesi Gıda Teknikerliği bölümlerinde öğrenim gördüm. Halihazırda da Anadolu Üniversitesi Sosyoloji bölümünde yine öğrencilik hayatıma devam ediyorum. Tabii eğitim almayı çok seviyoruz. ISO 22000 baş denetçilik eğitimimi tamamladım. Kalite sistemlerine ait temel eğitimlerimi tamamladım. Ve birçok kişisel gelişimle alakalı eğitimlere devam ediyorum, almaya devam ediyoruz. Bekaert Gıda'nın Türk Hava Yolları operasyonunda kalite ve hijyen sorumlusu olarak görev alıyorum. 4 seneye yakın bir iş tecrübem var. Genel itibariyle et firmalarında bölüm sorumlusu, işletme müdürlüğü, vardiya amirliği, kalite müdürlüğü sorumlusu gibi görevlerde yer aldım. Okuldan mezun olmama bir sene <laughs> kalmıştı ki ben bütün kafamda ne olmak istediğimi belirledim. Et sektöründe olmak istiyordum. Gıda teknikerliği yapmış, kısa bir dönem gıda teknikerliği yaptığım esnada da et sektöründe çalışmıştım. Tabii gıda mühendisliğine de yine et sektöründe devam etmek istiyordum. Bölümün ileri gelen Firmalarından bir tanesini kendime hedef seçerek neredeyse haftada bir kere mutlaka o firmaya CV'mi göndermeye başladım. Sürekli CV'mi gönderiyorum. Her cuma günü o firmaya CV'm gidiyor. Sonra mezun olmama bir ay kala beni firmanın insan kaynakları müdürü, adını çok minnetle anmış olduğum Pınar Elbistanlı Hanım aradı. Kendisi o kadar naif, o kadar sıcak bir ses tonuyla konuştu ki benimle. Telefonu açtığım zaman çok sevindim ama çok üzüldüm. Çünkü henüz mezun değildim ve bir ay vardı mezun olmama. Kendisiyle uzun bir görüşme sonunda hiç unutmadığım ve kendisini halen daha minnetle andığım konuşmamızdan aklımda kalan kesitlerde ben ona ya ben çok istiyorum sizinle çalışmak ama benim bir ay var henüz mezun olmama dediğimde gülümseyip merak etme, benim için önemli olan senin bu isteğin, bir ay sonra beni yeniden ara demişti ve sen derslerine odaklan demişti. Tabii dünyalar benim oldu. İstemiş olduğum fabrikada çalışabilecektim. Yani böyle bir şansım doğmuştu. Bir ay sonra okulumdan mezun olduğum esnada direkt yani okuldan çıktığım gibi soluğu Pınar Hanım'ın yanında aldım. Ve et sektörü maceram bu şekilde başladı. Bölüm sorumlusu olarak ilk başta görev aldım. Tabii et sektörü zor, meşakkatli, soğuk, <chuckles> insanları zor ama bir o kadar eğlenceli. İlk zamanlar çok zorlandım, ağladığım zamanlar, işte ben bu mesleği yapacak mıyım, yapmayacak mıyım diye sürekli kendimi sorguladığım zamanlar oldu. Ama hiçbir zaman pes etmedim. Çünkü zaten hayatta çok büyük bir imtihan değil mi? Yani şu anda kolay kolay erişebildiğimiz bir şey var mı? Her şey için bir mücadele gerekmiyor mu? Ben de mücadele etmem gerektiğini düşündüm. Ve orada kalıp mücadele ettim ve iyi ki de mücadele etmişim, bana birçok şey kattı çünkü. Mesleki anlamda ve kendi kişiliğimi geliştirmem noktasında gerçekten bana birçok şey kattı. Sonrasında farklı firmalarda yine et sektörüne dair işte işletme müdürlüğü, vardiya amirliği, kalite müdürlüğü gibi görevlerde yer aldım. Mesleğimi sevdiğim için açıkçası mesleğime dair zorluklar da bana hep zevkli geldi. Çünkü severek bir şey yaptığınız zaman gerçekten zorlanmıyorsunuz arkadaşlar. Açıkçası ben çok mesleğimi severek icra ediyorum.
Sonrasında işte kalite sektörüne geçmeye karar verdim. Tabii etle bağımı hiç koparmadım. Koparmayı da <laughs> düşünmüyorum. Yine çalışmış olduğum firmaların bazılarıyla iletişim halindeyim. Yine kendimi bu sektörde geliştirmeye çalışıyorum açıkçası. Her zaman için benim <laughs> sevdiğim, kıymetlim dediğim bir meslektir et sektörü. Peki et sektöründe çalışmak nasıl diye soracak olursanız, yani bu bölümü tercih etmek isteyen arkadaşlarımız vardır içimizde. Arkadaşlar, et sektöründe çalışmak dediğim gibi zor ama gerçekten çok zevklidir. Çünkü çalışmış olduğunuz ürün çok zevkli bir ürün, çok kıymetli, çok değerli. <laughs> Et sektöründe soğuk ortam koşulları, eğer ortam koşulları olarak konuşacak olursak, yani işte ben mesela bir arkadaşımız vardı, kan görmeye dayanamıyordu. Tabii kendisi için çok büyük sıkıntı yaratıyordu. Sonuçta etle uğraşıyorsunuz. Özellikle kırmızı ette yani böyle bir şeyiniz yok, lüksünüz yok. Hele ki üretim mühendisiyseniz yani kan görmeye alışmanız gerekiyor. Soğuk bir ortamda çalışıyorsunuz çünkü ürününüz gerçekten bozulmaya çok hazır bir ürün. Bundan kaynaklı olarak ortam sıcaklığı sürekli olarak düşmekte, hatta yükseldiği zaman sizin düşürmeniz gerekiyor, öyle söyleyeyim. Çalışmış olduğumuz kişiler genelde kasap arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Tabii ki meslek itibariyle gerçekten zor. Yani ama anlaştığınız zaman da artık meslekte anlaşamayacağınız insan kalmayacaktır arkadaşlar. Peki hangi alanlarda çalışabiliriz diye sorabilirsiniz et firmasında. Şimdi et firmasında üretim mühendisliği yapabilirsiniz. Nedir üretim mühendisliği? İşte proses kontrolü yaparsınız, üretim akışını kontrol edersiniz, oradaki bölümdeki düzenlemeyi sağlayıp orada üretimin birebir başında durarak tüm aşamalarında siz olursunuz. Veya Ar-Ge kısmında çalışabilirsiniz. Ar-Ge kısmında çalıştığınız zaman da elimizdeki mevcut ürünü geliştirmeye yönelik çalışmalarda bulunabilirsiniz. Sonrasında farklı ürünler oluşturabilirsiniz. Eğer siz işte ben yeni şeyler ortaya koymayı seviyorum, yenilikler ortaya koymayı seviyorum diyorsanız tabii ki Ar-Ge bölümü tam size göre bir bölüm.
Belki laboratuvar kısmında çalışmak isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Tabii ki et firmalarında özellikle et entegre tesislerinde laboratuvar kısımları bulunmakta. Çünkü örnek veriyorum, siz bir yere kıyma veriyorsunuzdur ve bu kıymanın belli bir yüzde yağlılığının olması gerekiyor. Bundan kaynaklı olarak işte ya da gelen kabul etmiş olduğunuz karkastaki karkas üzerinden numune alarak laboratuvarda bazı işlemlerden geçirip herhangi bir mikrobiyal üreme var mı, herhangi bir mikrobiyal üreme başlangıcı oluşmuş mu gibi testlere veya işte ette şarbon olabilir, başka rahatsızlıklar olabilir, hayvanda böyle bir şey var mı diye laboratuvarda testlere tabi tutmaktasınız. Bu şekilde laboratuvarda çalışabilirsiniz. Peki et sektörüne girdiğimiz zaman hangi meslektaşlarımızla dirsek temasıyla çalışacağız? En başta veteriner hekimi arkadaşlarla çalışacağız. Özellikle mal kabul süreçlerinde veteriner hekimi arkadaşlarımızdan destek almaktayız. Onlarla beraber çalışmaktayız arkadaşlar. Yine laboratuvar kısmında kimyager, biyolog gibi arkadaşlarımızla görev alabilmekteyiz. Ya burada önemli olan gerçekten bizim mesleğimizi severek yapmamız. Çünkü unutmayın arkadaşlar, bizler gıda mühendisiyiz. Çalışma saatleri noktasında mesai saatleri uzun bir sektördür. Elimizde bulunan ham maddenin hassas olmasından kaynaklı ve gelen siparişlere göre yol alma noktasında çalışma saatlerimizde değişkenlik gösterebilmekte. Ücret noktasında 3 ila 3,5 TL arasında maaşla başlamaktasınız. Tecrübenizle orantılı olarak bu skala artış göstermekte. Severek yaptığınız zaman gerçekten çok mutlu olacağınız, çalışmaktan keyif alacağınız bir sektördür. Son olarak gıda mühendisliği bölümüyle alakalı konuşmak gerekirse benim meslektaşlarıma nacizane birkaç tavsiyem olacak. Arkadaşlar, mesleğimizi sevin. Gerçekten gıda mühendisliği mesleğini sevin. Önemini önce siz sindirin ki sonra karşı taraftaki kişilere ne kadar önemli bir iş yaptığımızı anlatabilin. Bu çok önemli. Yani eğer siz daha içinizde özümseyemediyseniz dışarıdaki kişilere bunu anlatamazsınız, yansıtamazsınız. Önce sizin bunun farkında olmanız gerekiyor. Yaptığınız işin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu farkına varmanız gerekiyor. Evet, okuyun, kurslara gidin, kendinizi geliştirin ama ilk sırada çevrenizi genişletmek olsun. Yani bir network oluşturmak. Düşünsenize, sizden önce sizinle aynı işi yapan bir kişi var karşınızda. Sizin yaşadığınız şeyleri kendisi tecrübe etmiş, farklı belki aksiyonlar almış ve siz onunla konuşarak belki de Desteğiyle o zor durumu çok hızlı bir şekilde aşabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak gerçekten farklı meslektaşlarımızla tanışmanız çok çok önemli. Özellikle meslekte iyi bir yerlere gelmek isteyen arkadaşlarım için. Sormak istediğiniz bir konu olursa aktif Instagram'ımı kullanmaktayım. Her zaman ulaşabilirsiniz, her zaman destek olmaya çalışırız. Yine aynı şekilde Gıda Mühendisleri Odası İstanbul Şube'den de ulaşabilirsiniz bana. Ben buradan herkesi çok çok öpüyorum. Çok başarılı bir meslek hayatı diliyorum herkese. İnanıyorum ki hakkıyla yaptığımız zaman mesleğimiz çok iyi noktalara gidecek. Arkadaşlar unutmayın, gıda mühendisi gıdanın, sağlığın güvencesi.
Merhaba, ben gıda mühendisi Fulda Sağdıç, 26 yaşındayım ve Ankara'da yaşıyorum. Ankara Üniversitesi Gıda Teknolojisi bölümünü okuduktan sonra Bayburt Üniversitesi'nde mühendisliği tamamladım ve 2018 yılında mezun oldum. Öğrenci arkadaşlara önerim, mezun olmadan önce kalite alanındaki gerekli eğitimleri uygulamalı olarak almaları onları mezun olduktan sonra iş arama süreçlerinde bir adım önde tutacaktır. 2018 yılında mezun oldum ve yine aynı yıl içerisinde uzun bir iş arama sürecim bulunmadığı bir catering şirketinde İZP gıda mühendisi olarak göreve başladım. Catering sektöründe gıda mühendisleri hangi görevleri üstlenir diye baktığımızda üretim planlama, reçete oluşturma, maliyet hesaplama, stok kontrol gibi görevleri üstlenmekte. Fakat ben bu sektörde kendimi tam anlamıyla alanımda geliştirebileceğime inanmadığım için yeni iş arayışlarında bulundum ve yoluma et sektöründe devam ettim. Et sektöründe hangi görevleri üstleniyoruz diye baktığımızda ise birçok şirkette olduğu gibi benim çalıştığım şirkette de üretim ve kalite departmanı birlikte yürütülmekteydi. Kaliteyi yönetebilmek, kalite sistemini kurabilmek için üretimi mutlaka ama mutlaka en ince ayrıntısına kadar bilmek gerekli. Üretimi, eti en iyi şekilde öğrenmek için neler yapabiliriz diye baktığımızda ise ustalarla, kasaplarla sürekli olarak iletişim halinde bulunmak ve onların pratikteki bilgilerinden maksimum düzeyde yararlanmamız gerekmekte. Aynı zamanda bir kasabın yanında trim yapmak, ustanın yanında üretim esnasında kuter çevirmek veyahut da sosis dolum makinesinin başında sosis basmak ilk aşamalarda bizlerin öğrenmesi için elzemdir diyebilirim. Eti öğrenmek için bir başka alternatif ise mal kabul esnasında aktif olarak görev almak. Fabrikaya kabulü yapılacak olan bir döş, gerdan veyahut da but gibi bir et parçasının kabulü yapılırken hangi kriterlere dikkat ediliyor? Randımanı ne olmalı? Kasap bıçağı bu parçaya vururken neresinden vuruyor? İğne, apse, melanoz gibi hastalıkları nasıl belirleniyor? Veyahut da kemik randımanına bakarken nelere dikkat ediliyor? Bunlara inceleyici gözlerle de bakmamız gerekmekte.
Genel olarak yaptığımız görevleri sayacak olursak eğer, üretim planlama, üretim yönetimi, maliyet hesaplama, reçete oluşturma, Ar-Ge çalışmaları, kalite sisteminin kurulması veyahut da yönetilmesi gibi görevleri üstleniyoruz. Kalite alanında ise bir kalite sistemini sıfırdan kurmak veyahut da var olan bir kalite sistemini yürütmekte görev alıyoruz. Özellikle de büyük zincirler olan Metro, Migros, A101, BİM gibi zincirlere ürün veren şirketler bu zincirler tarafından sürekli olarak belirli aralıklarla denetime tabi tutulmakta ve bu denetim sonucu yapılan değerlendirmeye göre ürün satışlarını yapmakta. Biz gıda mühendisleri de bu denetimlerde aktif olarak görev alıyoruz. Özel sektörde çalışmak için ise idealist, kararlı, azimli ve sabırlı bir yapıya sahip olmamız gerekmekte ve esnek çalışma saatlerine de uyum sağlamamız istenebilmekte. Maaş konusuna değindiğimizde ise ilk aşamalarda yeni mezunlar için ne yazık ki tatmin edici maaşlar söz konusu değil. Ortalama 2500-3000 arasında maaşlar teklif edilmekte. Fakat biz bilgi birikimimizle, deneyimimizle ilerleyen zamanlarda bu maaş düzeyini kendimiz belirleyebilmekteyiz. Sektörde özellikle de şarküteri ürünleri üretimi açısından Ar-Ge çalışmaları büyük önem taşımakta. Bunun için katkı maddeleri konusunda iyi düzeyde bir bilgiye sahip olmamız, sürekli araştırmamız, okumamız ve gelişmeleri takip etmemiz gerekmekte. Maliyet hesaplamaları ve reçete oluşturmak gibi görevleri de üstlenebilmekteyiz. Bunun için ise üst düzey bir Excel bilgisine sahip olmamız gerekmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız için bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Herkese başarıyla dolu bir kariyer yolculuğu diliyorum.